Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyisinizdir umarım. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Evet, e, Başak Burcu ve Yükselen Burcu Başak olan arkadaşlarım için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım sevgili Başaklar. E, sanki bu hafta itibariyle böyle hayatınızda bir takım şeylerle ilgili değişiklikler olacak. Yani e, şöyle sabrınız, e, konu neyse beklediğiniz bir konu, bununla ilgili sabrınız taşmış ve kendinizi gerçekten böyle ara ara frenliyorsunuz ama bu hafta sanki biraz daha böyle tepkisel, dürtüsel olacaksınız. E, haklısınız ama birazcık e, sanki e, sakin kalmanız gerekiyor. Çünkü haklıyken haksız duruma düşebilirsiniz. Yani normalde gerçi Başaklar pek e, böyle patırdı gürültü ya da kavga etmez ama sanki böyle patlayacaksınız. Ağzınızdan e, çıkan söz, e, konu ya da kişi neyse e, karşı tarafı yaralayacak. E, diyorum ya, haklı da olabilirsiniz. Beklediğiniz bir şey çünkü sabrettiğiniz bir şey sanki. E, bayağı bir e, sıkıntı içerisindesiniz. Yani şey gibisiniz, eliniz kolunuz bağlanmış. E, yani e, sizin yapacağınız bir şey yok. Konu neyse bu. E, bu özel hayatta olabilir. E, ama daha çok sanki bana böyle maddi bir beklenti, bir e, kağıtla ilgili bir sonuç gibi geliyor. Sanki böyle eliniz kolunuz bağlanmış. Çünkü sizin gerçekten yapacağınız bir şey yok. Sizinle ilgili bir şey ama e, muhataplarınız var ya da muhatabınız var. Yani tek sizinle hallolacak bir şey değil sanki. Biraz zamana bırakmışsınız ama sabrınız taşmış. Beşli bir zamanda bir haber alacaksınız. Bu hani eliniz kolunuz bağlanmış dedim ya, e, o, o konuyla ilgili bir haber alacaksınız beşli bir zamanda. Gerçekten çok sıkılmışsınız ya, şey hani sabır sabır nereye kadar sanki bu şeydesiniz. E, A harfi biri, e, hani bunlardan birinde ya kadında ya erkekte bir erkek özür diliyor. Yani e, belki hani siz birinden özür dileyeceksiniz ya da birisi sizden özür dileyecek. Yani bir hata yapmış, bu özel hayat ama bir hata yapmış ya da işte e, dürtüsel davranıp bağırmış mı, çağırmış mı ya da işte ayrılmış mı sizden bilmiyorum ama bu kişi gelip sizden özür dileyecek ve tekrar bir şans vermenizi isteyecek. E, ya da siz birine e, tekrar bir şans vermesi için yalvaracaksınız ama e, şey değil, e, iki taraf için de bitmiş bir şey yok e, duygu anlamında. Ama işte e, kırgınlık var, evet, e, affedilebilir mi?
E, ayrılış nedeniniz ne, ona bakmak lazım galiba. E, şunu söyleyebilirim, yani biraz böyle çevrenizdeki insanlara e, e, karşı gözlemci olun sevgili Başaklar. Yani yardıma ihtiyacı olan birisi varsa yardım edin, e, sadaka verin. İşte ailenizden birisi olabilir, belki hani ihtiyacı var ya da arayıp sormak bile bir şeydir. E, ihtiyacı gidermektir. Sanki böyle bu ihmal ettiğiniz bir takım şeyler var. Böyle bunlar da işte bir takım e, sıkıntılarınızı ferahlatacaktır. Belki hani o konularla ilgili kapı da açacaktır ya da kolaylaştıracaktır işlerinizi. Sadaka verin bence. Yani çok büyük bir şeye gerek, küçük bir sadaka, bir e, şey, e, ne bileyim e, minnacık bir şey bile olabilir aslında. Sizin için küçüktür ama o karşı tarafın e, yani karşı taraf için büyüktür. Ha belki şöyle bir şey, eşyalarınızdan olur. Hani eşyalarınızı ayıklarsınız. Hani daha düzgün olanları gerçi. Birilerine ihtiyacı olan birilerine verin. Yani kullanmadıklarınızı ihtiyacı olan. Yani biraz sanki manevi anlamda bir güçlenmeniz lazım. Bu da işte yardım ederek, sadaka vererek, belki hani gülümseyerek bile ya da arayıp sorarak olabilir. E, aile içinde bir takım konular gündemde. Ya bir miras konusu var veya işte e, bir, bir konu var. E, bu konuyla ilgili böyle aile böyle bir araya gelip böyle konuşacak sanki. Bir şeyler netleşecek. Eğer böyle bir şey varsa dörtlü bir zamanda bir haber gelecek ve netleşecek. E, diyorum ya size, sizin böyle bir e, içinizde böyle sıkıntı nasıl biliyor musunuz? Böyle kemikleşmiş, kabuklaşmış. Yani e, bazılarınız için belki hani böyle e, evlilik evliliğinizi sonlandırdınız. Belki e, ne bileyim çocuklarınızın olabilir, hani bir yakınınızın olabilir ama üzüldüğünüz bir şey. Bir şey içinizde böyle oturmuş yani ve e, arada böyle onu ısıtıp ısıtıp kendi önünüze koyuyorsunuz sevgili Başaklar. Ama beşli bir zamanda çok güzel bir haber alacaksınız. Ee, bu, bu haber sizi gerçekten ferahlatacak. Yani biraz da olsa bu hani e, sıkıntılı durumdan çıkacaksınız. Ee, birisi size ama yardım edecek, onu söyleyebilirim. Bir kadın e, aracı olabilir bu konuyla ilgili. Direkt belki bir erkekten bir şey alacaksınız ya da işte bir kadın mı yarı, e, yardımcı olacak ya da aracı olacak. E, yönlendirecek yani şunu yap falan denilecek. Belki hani bir avukatlık durumunuz olabilir, bir davanız vardır. Bir kadından destek alacaksınız.
Taşınma durumunuz mu var ya da taşınmaya mı isteklisiniz? Çocukları olan başaklar varsa sanki çocuklarının şu dönem böyle biraz sağlık sorunlarıyla falan ilgilenecek ya da ilgileniyor. Böyle bir durum var. E, kötü bir şey değil ama biraz sağlıkla ilgili bir problem çıkmış sanki çocukla ilgili. E, bu arada e, bir şeyi bir, bir şeye o kadar sevineceksiniz ki böyle hemen biriyle paylaşacaksınız. Böyle karşı karşıya da gelebilirsiniz. Telefonda da olabilir. Paylaşacağınız biri var. Belki sevdiğiniz, iyi anlaştığınız birisi. Bu kişiyle paylaşacaksınız. Güzel bir göz aydını var. E, yalnız bu e, biraz daha böyle hani sabredin demek kolay da e, biraz daha böyle şey yapın. Sakin kalın. Zaten sakin kalmışsınız. Yani e, ha belki siz direkt muhatap olmayacaksınız. O konu neyse o kişiler sizinle muhatap olacak. O anda e, tepki gösterebilirsiniz ama e, sakin kalın çünkü e, karşı taraf ya da e, konu neyse karşı taraftakiler şey değil. Ha, sizi suçlu gösterir ya da aa bak böyle davranıyor denir. Halbuki o kadar sabretmişsiniz ama onu görmezler tabii. Böyle bir durum söz konusu. Ee, bir küslüğünüz varsa barışacaksınız. Yani özel hayatınız olur. Ha demin de dediğim gibi bu başka bir şey ama belki onunla bağlantılıdır. Burada da çıktı bir barışma, yani bir kırgınlık bir şeyden sonra bir mecburen bir görüşme barışma da olabilir. Özel hayatınız olabilir, e, aile ya da arkadaşlık ilişkisi de olabilir. Sevgili Başaklar. İnşallah güzel bir hafta olsun sizin için. Ee, bol bol e, sadaka verin, verebildiğiniz kadar. Haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.